Çoban çeşmesi derinden derine ırmaklar ağlar uzaktan uzağa çoban çeşmesi ey suyun sesinden anlayan bağlar ne söyler şu dağa çoban çeşmesi göynünü şirin'in aşkı sarınca yol almış hayatın ufuklarınca o hızla dağları Ferhat yarınca başlamış akmağa çoban çeşmesi o zaman başından aşkındı derdi, mermeri oyardı, taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi, değdi kaç dudağa çoban çeşmesi. Vefasız aslıya yol gösteren bu ve Kerem'in sazına cevap veren bu. Kuruyan gözlere yaş gönderen bu, sızmadı toprağa çoban çeşmesi. Leyla gelin oldu Mecnun mezarda, bir susuz yolcu yok şimdi dağlarda. Ateşten kızaran bir gül arar da gezer bağdan bağa çoban çeşmesi. Ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Tarihe karıştı eski sevdalar. Beyhude seslenir, beyhude çağlar. Bir sağ, sola bir sağa çoban çeşmesi.